Ne kim aç ki? Aç olanı getirin bana. Hiç... Kim yok? Bağımsız no, ya. Yani. Bu ruh hastasının hiçbir şeyi var. Kiralar var, gelirleri var. Memleketi herkes evle zannediyor bu gelecek ya. Abi ne yok ya? Ne yiyor, Ne? Bana söyle bu ülkede ne yok? Ne ki ne yok? Bana onu söyle. Ne ne zannet Ya bu ülke neyini beğenmiyorsun sen? Bana onu El kol yapmış kim gibi. Bir de şu ikili tartışmalardaki ben 3. ve 4. izleyenlere bayılıyorum. Hele bir tane <laughs> bir video açacağım. Biliyorsunuz onu. Senin de güzel ayakkabıların var, senin de güzel çorabın var, bir tanesi de çıkıyor geliyor ki ben diyor işte şöyle solcuyum diyor ondan sonra şöyle yaparım salaksınız falan diyor. O ikisi arasındaki iletişim mükemmel abi. Anlayanlar anladı, açarım birazdan. Evet, Oğlum ekonomik ya, durum iyi değil, şey değil. Şey ekonomik olsun, durum iyi Benim iyi olması önemli değil, sen ülkenin ekonomisi <laughs> Aşağıya <laughs> <alın karakteri. gülüyor> <Yablanlar. gülüyor> Benim iyi olması... <laughs> Oğlum çok iyi karakter ya. Götürsün Oğlum ekonomik durum iyi değil. Ekonomik gözümün durum iyi değil. Benim iyi olması <laughs> önemli değil. Sen ülkenin e ekonomiydi. E Aşağı alın karakterini. da var, kışlığın da var. Daha ne istiyorsun? O e e durumu iyi ya. Evet. Iyi ben <gülüyor> <görüyorum>. <gülüyor> bak ben sana bir şey söyleyeyim. Lokantaya para vermez. Her şeye para vermez. Bu doğru belki vergi de vermiyordu. Anlatamıyor muyum? Bunun için herkes öyle derdi. Bunun için bu ülkenin fabrikaları satılmış, bu ülkeler fabrikalar, şirketler kapatılmış. Bunun için hiç önemli değil. Yani Yunan Anadolu'ya gelse işte diye boynuna sarılır. Yalnız <laughs> <laughs> dayı bayağı girdi ha. Baya gömdü ya. <laughs> <laughs> Desteklemesen diyorum ki Müslüman mıyız? Benim senin dediğin değil Kur'an'ın dediği olsun. Erdoğan hakkında ne demek anlayamadım ben. Erdoğan hakkında bir şey demiyorum. Ben insanlar hakkında bir şey diyorum. Hemşerim şahsi konuşma. Erdoğan diye konuşurken ha. Cumhurbaşkanım diye konuşacaksın. Niye Cumhurbaşkanım? Herkesin Cumhurbaşkanı. Benim Cumhurbaşkanı olabilir. Benimki değil hemşerim. Evet. Ben her zaman oy vermedim ki. ben. sen Terbiyesizlik yapma. Terbiyesiz sensin. Sen şey terbiyesiz. Terbiyesiz. Kralı sensin karar. Karar. Ben ben gel... terbiyesiz. Sen kararı sensin. Cumhurbaşkanı konuşurken... konuşur gel. Sayın Cumhurbaşkanı diye Ha, He konuşmuyorum lan. Sana ne lan? Abi lan bak görüyor musun? Biz bu ülkede anlaşamayız. Nasıl anlaşamayız bak. Adam oğlu oğlum ben şimdi bak kalkacağım <laughs> dedim. <laughs> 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 düzgün konuşuyorum. Ben oy vermemişim. Benim Cumhurbaşkanım değil başbakanım değil. Anladın? Değil. Sen de Cumhurbaşkanı. Anladın? Terbiyesiz yapma. Ya e, e, yeah, bu Türk kavgaya gireceği Bu millete ne oldu ya Adam mı? Oooo Sadece adam diyor ki gel sen bana tabi ol. Kölem ol. Miladi takvimden önceki köleler var ya. Kendim bin alayım. Sen bir al. Gene de bana tabi ol. Hard kapitalizm budur. Leşti can alıcı. Buradan o battal gazilere sesleniyorum. Hani bir okla üç kişi vuruyor ya. Geri o adam diriliyor. Öbür sahnede geliyor ya. Adam ölmüş geliyor. Aynı adamlar tamam bana belaltı konuşuyor. Benim siyasi görüşümü deşifre etmek istiyor. Tamam mı? Ben onların seviyesine iner miyim? Ne kadar yüreğim varsa atarım ortaya. Anladın mı? Kimse benim erkeklik onurum. Oğlumla oynayamaz. Anladın mı? Şu ön dişimi görüyor musunuz? Porselen ya. Sıka sıka dişimi düşürdüm ya. Ben mecbur muyum siyasi bir şirkette çalışmaya? Kardeşim bir elektrik parası geliyor. 15 milyon şu vergi, bu vergi Moğollara dönmüşüz. Kardeşim 1071'den mi yaşıyoruz? Herkes başımıza kapitaliz olmuş. Şair demiş ya seni bir kere öpsem içinin hatırı kalır. İki kere öpsem üçün boynu bükük kalır. Onun için seviyorum diyeceksin. Çekileceksin kenara. Hadi selam aleyküm. <gülüşmeler> <Ay, ay, gülüyor> Selamun AK Parti genelde işsizlik çoğaldı Çalışacak mısın? Ha başladı kavga bak yine. <laughs> Bu röportajların hepsi sağa sola kafayı çevirerek devam ediyor abi. Kimse konuşamıyor orada. Mutlaka birbirlerine giriyorlar. Ben çalışıyorum. Çay, hey, hani işsizlik çoğaldı da? Nerede işsizlik çoğaldı? İşsizlik siz, siz, yok mu? İşsizlik yok. Hiçbir yerde yok. <laughs> Millet çalışmıyor. Hayır. Şu arabalara bir bak. Hepsinin altında son model araba. Ve ben ben fabrika fabrika sahibiyim. İşçi bulamıyorum. İşçi bulamıyorum. Niye hemşire öğretmen çalışamıyor peki? Nasıl çalışıyor? Atanamayanlar ne oluyor beyefendi? Atanamayanlar sıranı bekleyeceksin. <laughs> sıranı bekleyeceksin. <laughs> sıranı <bekleyeceksin. gülüyor> beklemişsiniz zaten yetmiyor <laughs> mu? Adam sen. Adamsan gel burada kendini reklam etmene gerek yok. Fabrika sahibisin ya ama adam olamamışsın. Ne <laughs> 10 tane adam götürdüm adam ben iş yerine. 10 tane. Ertesi gün geri çıktı. Ana, Ertesi gün mi? verdim tabii. Sigortasını yatırdın mı? Ya, yalan söyleme. Yaptım tabii. Yaptım tabii. Tabi. Siz gezin buralarda. <laughs> Siz buralarda dolan. La <laughs> sen kimsin bana dolan diyorsun la? Sen kimsin lan bana dolan diyorsun? Ne demek ya? Ta? 24 lira olmuş bir kıymalı pide. 24 lira. Buradaki bütün millete söylüyorum. 20, 12 liradan 24 lira olmuş. <laughs> Bundan 18 sene önce İstanbul rezaletti, sular pislikten geçilmiyordu. felaketti her şey. Lütfen bunu yapın. İmamoğlu'nun proje olduğunu nereden anladınız? Ya ben ne Neye dayanıyorsunuz? Niye? Ne, ne, nereden, nereden var mı? Ben söyleyeyim mi? Ben zöleyim beyefendi. Nereden anladın? Kakaaya gittiğini gördün mü? Ya. Nereden anladın? Bir, bir delil söyle. Bak, söyle. Müslüman adam. dinle Adam, deli. Diyeli, ne yani, adam trai e, trai de ne dedin? De. adamı adam Çok ayıp. adam etmez. Müslümanın siyaseti alet ettiniz. Tayyip Erdoğan gibi. Yazıklar olsun size. Ya. Siyaset haramdır bir kere. Müslümanlığı ayakları kapı geçin diyor. Tabi PKK geçin. Ne PKK'sı ya? Fethu kimdi? Fatu kimdi? Tayyip Erdoğan bak ya. Ayıptır saklanın. Bak işte bak ben. Hep arkadakilere odaklanıyorum. Şimdi bunlar zaten tartışma dönüyor. Arkadakilere bakın hep. Utanın, yaşınızdan utanın lan. Erdoğan'dan başkası yok. Yok. Ok yarısın, ok yarısın. Ötersine. Bak bu işi Türkiye'yi bölecek, bölecek. Ekonomi çok güzel. <laughs> Bak ben, ben 86'da, 86'da 16 sene, 20 sene önce aylık alıyordum. Yemin ederim evime varmıyordum. Allah'a çok şükür olsun. Evime to, dolar mark koymadım. Gavurun parası koymam. Şimdiye kadar 51 yaşındayım. Ama Türk parasına altına yatırım yapmıyorum. Ya, Kadınlar çok... biliyor musun, bir dakika. 6 litre pırıl 10 liraydı. 4 litre pırıl 21 lira 90 kuruş. Aklınızı başına alın. Türkiye uçuyormuş. Ya, Nereye uçuyor ya, Türkiye? Ya, ya, ya. Kimi? Bir dakika bir dakika. Bak Türkiye bak, uçuyor abi. kardeşim. Aklı başımıza bak, bak. Türkiye öyle. uçuyor. 20 milyon acından ölüyor. 20 milyon kredi kartında. Herkesin evine, evine hadis geliyor. Hadis, <laughs> hadis. Ben bu da öğrenci. Bir saniye beyler. Nasıl bir giriş lan? Hadis geliyor. Hadis, haciz. Nasıl bir giriş yaptım? Ben Hop, öyle... selamünaleyküm. Tabii. <laughs> ben de Hollanda'dan geliyorum. Hollanda'dan. Hollanda'dan geliyorum. Ben de Almanya'dan geliyorum abi. Ben Diyarbakır'dan geliyorum. Bir di diğer ne Aşağı yukarı 8 tane dil biliyorum. Dünyayı da 4-5 kere döndüm, dolaştım bütün ülkeleri. Fakat kendi ülkemizde eksik olan bir şey bildirmek istiyorum. Tatlı dile güler yüze. Hocam hangi restorana gidin? Hangi herhangi bir kafeteryaya gidin? Böyle ser öyle abi. servisler böyle yapılıyor Aa, lütfen oraya dikkat edin bunu yapma onu yapma böyle böyle söylenir mi ya tatlı dil güler yüz müşteri ne yapar hemen ertesi gün geri gelir değil mi lütfen takarım. abi bütün dünyayı dört dönüp bunu mu çıkardın ya <laughs> Mısınız pandemi şeyinize? E ne oldu? Bak anlamıyorsunuz. Bak tatlı dilden anlamıyorsunuz. bir de eğer plastik yersen şey. ayakların yere değmezse sana bir koronayı. Bu millet senden çok çok akıllı. Sen Onları dua ediyor. Ben yukarıdan inme biriyim. Sana bir dünya sırrı veriyorum. Delikanlı. <gülüyor> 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 Devletimiz devlettir. Adam toksik lan. Cumhuriyet'inin Yok yok ya. Ha bu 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 işte dediğim bire buydu Bak ben, Ah Benim buradaki <gülüyor> <gülüyor> Favorim bu ya abi Müthiş bir adam ya Ya alacak kardeşim Bak buraya Niye bakın alacağım? Ya benle Benle ya. sen onlarla nasıl böyle konuşuyorsun Niye ben hanenin piçi miyim? Ya sen öyle de Ya sen Allah. diyor Allah oh, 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 oh. Niye diyorsun evde bir şey yok? Ya kardeşim yok Nasıl yok? İşte bunu duydur. Bunlar ya ne yok bu sende lazım. ya? Tabii. Ne yok? Bak hem değilsin ki alsınlar. Hem de evde bir şey yok. Ya kardeşim dayı, yok. Dayı ya. sen ne içtin bana da versene. Ben ne içtim? E bana da ver içen bunu. Aspirin bu. içtim vereyim mi? Ver dayı. Ha. Ya öyle demeyin mi? Diye evde bir şey yok. Ya sen 40 kansı... milyar sen... alıyor diyorum milletvekili. Ya alacak 40 milyar kardeşim onlar. Ulan bir Biz... şeye karardır dayı alın. Ya sen ben kaç tane hükümet gördüm. Hepsinde de bu hikaye var. Dayı diyorum ki almasınlar. 10 milyar o alsın. 5 milyar 6 milyar sen ya al. Kardeşim adamlar 10 liranın 10 lira zam geldi diye yemeklerine isyan ettiler mecliste. Sen ne diyorsun ya? Bak şimdi biz seninle kavga değil mi? Orada kebabı iyi. <laughs> kebabı iyi değil mi dayı? Ya, ya, ben ciğer de yerim, kebap da yerim. Ben o diyeyim? benim. Ana yani evde bir şey yoktu. E ee, bak. Ya sen, ya, yani sen bir şey karar vermişsin. Kardeşim ya. bak ben karar vermişim. Ben diyeyim ki adam 40 milyar alıyor. Biraz önce değil ki evde domates, biber yok. Adam 40 milyar alıyor. Yani, almasın abi, diyeyim. Olmaz. Bu değil ki. Niye almasın? E dayı ver alsın ne yapayım? Alsın diyeyim. alacak yani bak. sen söylesen de ben söylesem de yine alacak. Ben oyumu AK Parti'ye veririm bu kadar basit. Yok. dayı. Özür dilerim bir devrimciyim ben. Bak ne <laughs> her zaman ben sonraki bakışa hayran kaldım burada bak. Partiye veririm bu kadar basit. Hayır. Şey. Özür, özür dilerim bir devrimciyim ben. Ben her zaman ezilenin yanındayım. Beni içeri atamazsınız. Birini dövseniz, birini etseniz, bir karıncayı etseniz size her zaman ezerim. Tütünü yasakladılar lan. O kadar mı salaksınız? Fakir ne yer? Ne içer? Ekmek yer. Ya ekmek yer, tütün içer. Başka bir şey söylemek istemiyorum. Bunu bile anlayamayacak kadar salak bir ülkede yaşıyorsunuz. Baksana bir şey söyleyeyim. Buranın saz tablosu. Bak ortadaki dayı ecel nefesi bir verdi bak. Ortadakine bak. Ah. Ne? Geri diyorum. Ama 10 lira dondurmaya vermiş. <laughs> oh bak bak gördün barıştılar bak hemen. Dondurmaya vermiş. Ay ayakkabında güzelmiş be. Ya, ya vereyim. Evde domates yok. Ya, ya vereyim. Çol tıra vol tıra gel. Oy senin çorabını yiyen be dayı. Ay vereyim. Dayı senin çorabını yiyen. Baba. Kemal, baba. Kemal baba vallahi billahi. <laughs> bir dakika <laughs> dayı. Bir dakika ya. <gülüyor> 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 bu Mert'in gülüşü bu ha. Ya kardeşim var ya sen bir tanesin. Tam böyle muhabbetlik. <laughs> Bütün dayı 100 kişiden contura volta giyiyorsun. Bak hele gözlüğe bak, ya, düdüğe bak, evet. ayakkabıya evet. vay sen kurban olam sen. sen seni seviyorum dayı. Devlet devlet baba bana bakıyor ben de al baba. alıyorum. Ya biraz Tabii, önce mi? De mi? ben dedi. genelde de konuşuyorum. Ya biraz önce dedi ki. Senin var ya senin o çüçüğünü yesinler çüçüğü. Ya biraz önce. Demedi mi eve ekmek götürdü? Sosyeye yeah, bak ya. Cüciye yeah, bak Allah aşkına. Ay ben ayı bana yakışı yakışı. Yeah, bana... Ayar vermişim. La... Yani. Ayar vermişim. Bak, ben... bak, Ay yıldız bak bak sen farkında ben... değilsin. Dayı <laughs> olsun maske ya. Allah'ım <laughs> ya Rabbi. Dayı. Nerede yıldız? Bak ay yıldız ay. Ma ay maucu bak ay. Maucu bu da bu, bu, da Fransız. Bu Fransız. Konu neydi? -ı -ı. <laughs> nasıl Satayım birbirlerini öldürecekler. <laughs> Ma onun telefonunu kullanırız. Hani nerede? Misal veriyorum. Ha. Kainatın en merhametli insanları Türktür. En hırsız milleti biziz ama merhametliyiz. Her ülkede. Sizleri seviyorum. Dayım, dayım. Dayımın... E, dayı dur ya. <laughs> Ayakkabın güzelmiş. <laughs> Çocuğun çok haklı <laughs> ya. ya. Allah razı olsun. Dayı seni seviyorum. Vatandaşın gerçek gündeminde ne var? Vatandaşın gerçek gündeminde kriz var. Her şey çirkinleşmiş ya. Adam kazanmış. Ya bir git Hatta oğlum ya. Bir telefonla konuşuyoruz ya. <laughs> telefonla konuşuyoruz. Ne oldu lan? Ne <laughs> ya? Ne oluyor oğlum? Tövbe estağfurullah. Ne yani? Allah Allah. Şu telekomun sahibi yarın öbür gün şuraya çıkacak. Bin tane adam alacak arkasına. Bin tane adam alacak silahlı. Hem de silahlı. Hayırdır diyecek. Ne Türkiye'si diyecek. Ben buraya para sahibişim. Ben almışım diyecek. Bu değerler bizim değil mi? 14 milyon mülteci sokmuşlar. lan Şu şu. Lan şurada bir tane var. Lan e, e, ya, değmez. Lan öldürürüm lan. Allah'ın <laughs> Tövbe Suriyelisi gelmiş bir daha kafa tutuyor. Peki hiç mi iyiye giden bir şey yok ülkemizde? Ha? Hiç iyiye giden bir şey. Bir <laughs> sigara mı istedi o? Va tutuyor. Peki hiç mi iyiye giden bir şey yok ülkemizde? Ha? Hiç iyiye giden bir şey yok mu ülkemizde? İş sağ kardeşim. Aradana sigara içiyor. Giderek iş savaşa doğru gidiyor arkadaş. Bir tane kırpin olmuş bir buçuk. Kırpin ilaç ilaç. Bir buçuk lira bir kırpin olur mu ya? 25 kuruş olacak ya. Kremalı bisküvi gibi 2 lira iki buçuk lira. <laughs> Niye dolusun hocam bu kadar hayata karşı? Hangi hayat? Belki de ben sizin dünyanıza ait değilim. Sana yemin ediyorum sor kim kimi seviyor. <laughs> bir ben seviyorum bu insanları. Yemin ediyorum bir ben seviyorum. Belki de ben de dünyayı sevmediğim için. Anladın mı arkadaş? <laughs> hele bir ışıklar sönsün. Hele bir kapansın kapılar. Sular durulsun. Bıçak atacağım dağın içine. Kısa devre yapsın kalbim. Ellerim inatla dökülsün cigaraya. Dağlarda ay büyürsün. Sular köpürsün. Sen beni o zaman gör. Hele küssün meydanlar, dehşetin oğlu gülsün, olur bir köpek karanlığı ve tüm mayınlar patlasın. Sen beni o zaman gör. Yalnızlık ne demek ki? Kül olsun uykular, gözümde silinsin kuşlar bümlülse. Kayıp bittiklerim geri dönsün, kaybettiklerim geri dönsün, sen beni o zaman gör. Oy! <laughs> reis ya, reis. Ne dolmuş be reis. Bu hafif o sanki söylüyor. alkol var abi. Abi sürekli orada galiba. <laughs> farklı videoda çıkıyor. Tamam <laughs> Ama böyle bir şey olmuş ki bir şeylerle oyalanmak zorundasın. Çünkü ev hapis gibi oluyor. İnsan diyor ki artık ne olacaksa olsun ölüme meydan okuyor demek ki abi. Ha, la konuşma lan. okula. Bunlar da okumuş. Bunlar da okumuş lan mı? Bu kadar narsist, kibirli insanların yeri yok bende. Ben tanımıyorum onları. Bana bir şey anlatamazlar ki. Tez yok kardeşim, tez. Bana bu ülkenin yönetimini verseler yapacağım ilk iş nedir biliyor musun? Şu bakanlık, şu vekillik, şu müdürlük, şu sayıştaylık. Kepçeyle. Yok oğlum. Yık lan. Yok oğlum gel la buraya. 4 bin lira alıyor Lenin gibi yapar. Aslanlara çıkar. Girin lan geberin lan. Okul mokul okumayın kardeşim. Vallahi okumayın. Ne gülüyorsun sen lan? Sen buradan <laughs> Adam ayakta atar lan. Her şeyi herkese atar koydu, koyuyor, herkese koyuyor, izleyene de koyuyor. Benim yüzüme gülüyorsun, seni deşifre ediyorum. WhatsApp'tan yani savunmadığın fikirlere savunuyorsun. Demek ki sen onlar savunuyorsun Ben Valinin arkasında oturmuş sigaralık içiyor. Valinin umurunda değil. Demiyor ki acaba bu çocuğun nasıl bir sorunu var? Niye bunu içiyor? Paylaşmam lazım Cem. Ne de şükretmemiz lazım kardeşim. Bak şükretmemiz lazım. İş, siz mislik İş iş beğenmiyor. iş beğenmiyor kardeşim. Bilgisayarın aç oturayım. Ben çalışmayayım Ya böyle bir şey var mı ya? Bırak şimdi bunları. Bırak fazla. <laughs> Geldi hemen. <laughs> <laughs> Bir muhalefet geldi bakalım. <laughs> Oğlum lan saçma sapan şey. Resvanım bir şeyler sefer bırak burala kırtıları. Şey. Hadi sen? Ne Bırak Allah. hadi. Hadi hadi hadi. Gösem yenmiyor. Bırak, bırak lan oraya bırak. Hiç alamıyorsun bize yok be. Ayakkabı bırak. bulamıyorum. lan. Sen yaşından utan be. Yaşından utan. Yediklerin utanma. Ulan bırak kim bulamıyorum. Hiç bulamıyorum. Gel gel kardeşim. Gel gel. Ver lan adamına. İşte kedim adam. Gel hadi şere. Hiçbir sizlik ne bir şey yok kardeşim. Çalışmayan adamı hiç yok. Ben de geziniyorum. Ne diyor? Ne esnaf onlar? Ne esnaf be Ben de yıllardır esnafım. Ben ne yok? Ne eder? Ne Ben de yıllar. Ya Türkiye'nin özeti işte bak şu Türkiye'nin özeti solda eğlenen gelecekte başına ne geleceğini bilmeyen bir bebe izleyenler kavga edenler kavga edenler aracı esnaf. olanlar esnaf özet ya bir de kadın çamaşır. <laughs> özet bu ya. Ben sana ne diyorum ben sana biliyor musun sen? Şükür bak şükür şu anda. Şükür şükür şükür. şükür. Tabii şükür canım. Ağabeyim 50 bırak ya. Kimin yaptı? <laughs> bak bak geçerken araya lafı koydu gidiyor. Bir dakika ben sana onu diyorum. <laughs> <laughs> ben de onu diyorum mesela. Bana ne amel? Sana onu diyorum. Gelin de ne olur. Sen onu diye demiyorsun. Gemi nerede? Bana ne amel? Hiç hiç yok. Hiç hayır, i̇ş yok, hayır iş yok. Hakkım bir helal vermiyor. Ne ya? İş Hakkı yok, mi? iş yok. İnsanlar açlıktan ölüyor, ölüyor, ölüyor. Bakın ya biz açız, açız, açız. Yeter hastayım, hastayım. İş yok, açız. Devletsiz millet olmaz, milletsiz devlet olmaz. Devletsiz millet ne? Lan bu devlete haklı Reis gene geldi. Reis geldi ya. Demek ki o mahallede, o muhitte bu abi duruyor. Duruyor orada. Kovalıyor şimdi. Şey Yerli gibi. gibi bir şey herhalde e, or abi. Oranın böyle eskilerinden çıkıyor hemen olaya dahil kapitalizm oluyor. Kapitalizm var lan. Art kapitalizm. Leşçi can alıcı. Tamam artık. Dört sözünü kesme dört. Kesmiyorum. Paşizan var paşizan anladın mı? Tamam, tamam biz de onu konuşuyoruz. Sus bir. Siz hiç konuşmayın yaşlılar. Ulan bu yaşlılar. Siz hiç konuşmayın yaşlılar. Bu moruklar yok mu lan? özlenen yaşam mucizelerle değil devrimle olur. Aa. Ne kadar aldın? Yerden öyle verdi adam. Açık açık. Binali Yıldırım'ın üstüne ben kimseyi tanımıyorum. O bir tane. <laughs> o bir tane, o bir tane. Ne diyorsunuz? <laughs> ben hiçbir şey demiyorum. CHP çeksin gitsin. Ağzı başını da gitsin. <laughs> Ne oluyor lan? Ülke <laughs> kafayı yedi ya. <laughs> Herkes kafayı yedi. Herkes kafayı yedi oğlum. Of. Toyunu <laughs> bakış ama. O, o, o renk cosplay mi? Gitme, ben tasarlıyordum. <laughs> sen? He? Güzel yapıyordum <laughs> kimsin <sunun> lan sen diye. <laughs> Bir dakika galiba dayı bir mesaj vermek istiyor. Bir dakika. Kadınların cenayete kurban gitmemesi için bir sene Ha kadınlar için yapıyormuş bunu ama... Aha. Ne, ne bağlantıyla yapıyor? Ben sandım ki orada zaten yapıyorlardı. Bu dayı bu kıyıkla, kılıkla gelip onları toplamaya başladı sandım. Kimsin lan sen? He? 153'ü şimdi ben arıyorum. Ben tiyatro, güzellikten haberim var. 155'i arıyorum şimdi. Kaybolma. <laughs> hadi şuraya. Şimdi Abi tamam. Şu abi tamam.

gibi de duruyor. Ya. Evet evet anlamadım mevzuyu da abi çok değişik şeyler yaşanıyor ya. Bu arada <laughs> abi şöyle bir şey varmış oyun piyasasında şimdi. yine <laughs> aldım haberi. Eee söylentiye göre Rockstar Games GTA 3 GTA Vice City ve San Andreas'ı yeniden